Anahtarı ver, anahtarı.
Diğer müşterilerle arana iyi bakıyorum.
O ne demek öyle?
Bahar Hanım'ı diyorum ya. İsterseniz iki kişilik bir oda açayım size. Rahat edersiniz ha.
Ulan bana bak.
Dur ya, ne yapıyorsun be?
Sana bir odun veririm Veysel. Ömür boyu kıçının üstüne oturamazsın. Anladın mı beni?
Ya şaka yapmıştım ya.
Sikerim senin de şakan da. Ne ara samimi olduk lan o kadar? Yavşak herif. Alo. Alo. Alo.
Selam.
Selam.
Ne oldu, kararmışsın yine?
Öyle mi görünüyorum?
Yani ne bileyim, neşeli halini görmedim ki hiç.
Hmm, bu ara zor. Belki sonra.
E, günün nasıl geçti?
Hmm.
Ya da dur, yemeğe çıkalım istersen, orada anlat. Dinlemek istiyorum.
Bahar.
Yine büyük büyük adamlarla toplantılar mı yaptın? Hani dün o bardaki tipler gibi. Yalnız bayağı fiyakalı bir işin var ha. Böyle dünyayı kurtaracakmış gibi takılıyorsunuz falan.
Dün gece barda yanımda duran adamı hatırlıyor musun? Genç olan.
Evet.
Bugün öldürdüler.
Ciddi misin?
Gözümün önünde havaya uçtu. Cesedini kaldırımdan topladılar.
İnanmıyorum ya.
Hmm.
Çok üzüldüm Mesut.
Sağ ol. Günüm nasıl geçti artık biliyorsun.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Biraz dinlenmek istiyorum. Müsaade var mı?
Tabii. Aslında ben de yorgunum. Beraber dinlenelim mi?
Hmm.
Veysel, Bahar odasında mı?
Yok.
O herif burada mı kalıyor hala?
Kim?
Sen bilirsin.
Bilmiyorum. Yok galiba. Hem onu mu takip ediyorum ben?
Hey Allah'ım.
Ne yapıyoruz?
Geceyi bekleyeceğiz. Sonra da odasını basacağız. Bu kez sıra bende. O herifin tüm kemiklerini kırmazsam adam değilim.
Cüneyt?
Nerede lan manitan?
Ne diyorsun ya? Ne bu halin senin? Niye geldin buraya?
Nerede lan o it?
Çok uzattın Cüneyt. Manyak mısın nesin ya? Siktir git buradan.
Senin ağzını yüzünü kırarım kızım. Nerede lan o yavşağın odası ha?
Ya saçmalama be, bıraksana.
Nerede lan? Geberteceğim o piçi. Nerede lan? Yürü.
Abi herhalde burası.
Ya hayır ya, bırakın, saçmalamayın.
Geç şöyle.
Cüneyt bırak beni.
Geç şöyle kızım, geç şöyle. Adamın asabını bozma.
Kimsin lan sen? Sen kimsin? Bu adamlar kim? Ne işiniz var lan benim kapımda?
Abi Allah aşkına yapma.
Kes lan! Çok mu kolay lan bu işler? Beline silah takıp dolaşmak kolay mı lan? Öldürecek miydiniz lan beni? Ölmek öyle olmaz oğlum. Bak, böyle olur.
Yapma. Mesut.
Çekil.
Ya.
Abi.
Mesut değmez. Değmez, ne olur yapma.
Abi. Ne olur abi.
Ne olur. Lütfen Mesut. Yapma. Yapma. Otel temiz. Küçük ama rahat. Bara da yakın.
İşte buldun yani hemen.
Eski bir arkadaşın yeri. Çağırıyordu zaten, iyi oldu.
İyi bakalım.
Bu mu oğlum?
Hı hı. Tunç. Tanıştırırım sizi bir ara.
İyi olur. Annesi nerede?
Annesi yok, kaybettik.
Hmm, Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ee, Tunç da gelmeyecek yani. Sen burada böyle tek başına mı kalacaksın?
Öyle bir süre daha.
Bana bak. Beni de salladın otele. Başka kızları getirirsen buraya.
Ya ne diyorsun sen Bahar ya? Kafam zaten kazan gibi olmuş. Ne kızı ne bilmem nesi, vakit mi var?
Ha, vakit olsa diyorsun yani.
Şşş, ya dur ya, Allah Allah. Başka zaman olsa var ya. Öyle iyi gelirdin ki bana. Ama şimdi böyle iki arada bir derede.
Kötü mü oldu yani?
Ya e, değil de nereden çıktın anlamadım ki. Efendim Rıza Baba.
Mesut, dinle. Galiba bir iz bulduk.
Adnan geçen ay mezar satın almış. Yüklü de bir ödeme yapmış belediyeye.
Ee?
E'si adamın ailesinde ölen kalan yok. Kendi ismine de almamış. Banka dekontundan çıktı kayıt.
Mesut, çıkıyoruz biz merkezden, hadi.
Geliyorum ben de baba.